Yoruldun mu Şaban Aga? Yoruldun mu?
Ya
Yorulacaksın.
ben seni bilemedim bakayım.
Allah'ın sabrın torunu Samir.
Oh, oh.
Biraz
Hoş geldin. Geç şuraya bakalım.
dur dur. Dur orada dur. Orada dur, ben seni çekeceğim. Mesela yardıma geldim şimdi. Şimdi odun kıracağım sen.
Ben bunu geçeceğim ben.
Ya çocuğu değil, torunu.
Nasıl maşallah. Allah.
Kal orada kal, otur otur. Otur şimdi gelirim yardıma. Yettim Hızır. Yoruldun ha bugün.
Çok biraz da hastayım.
Hastasın ya.
Hastayım çok.
Dur şimdi hallederiz o işi. Şimdi dinlen kal. Ya, ne yapıyorsun sen şimdi? Ya, zoba yakmak için lütfen kesiyorsun, doğru mu?
O değil benim tabii.
Bunları mı yarıyorsun?
Ya.
ikiye üçe mi bölüyorsun?
Üçe veriyor, ikiye veriyor. Hepsini oldu. Hoppa.
Üçü yere. Hem gözüne gelmesin.
<laughs> Ay gidi.
Doğru yapalım.
Şu, Sabri Güven'in torunu. Allah.
Bak şimdi.
Sabri Güven.
Nerede göreceğiz doğru?
Ben, ben yaracağım oğlum.
Sen.
Ben yaracağım sen.
E gene yar mı? Yarın gene yar.
Ben yarayım.
Yarın gene yar. Hazırsın. Ne var ne yok anlat bakalım.
Vallahi. Sabri Güven'in torunu. Ah, ah, sabahleyin. Vardı annem sonra o da gitti. Yolları gitti. Ay gidi, ay gidi. Ay gidi amcacığım. Otur ben konuşan kamam diye.
Anlatsana sen.
Anlatıram.
Nerede, ne zaman geldin? Nerede yatıyorsun?
Sofya'da yaşıyorum, neneme giderim. Ganauslara inekleri var bilirsin ya.
Ya ya biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Öyle. Sen anlat kam. Daha, daha ne var ne yok.
Ya, bu, ya buraya on gün için gelmezsen gelsene. Ben beş altı gün ya, bende dur be.
Yatmaya gelin mi?
Gel elbet.
Alacağım evine.
Elbet.
Var. Dünden razıyım. Gelin gibi geleceksin.
Vallahi gel. Gel.
Muhabbet yapacağız mıyız?
Ne yap yapmayacağım mısın ben?
Sen bir şey gelmedin.
Ben de, ben de o sülaleden evliyim. Sen ne yapacaksın? Git vallahi.
Yemez. Ayşe Cice evli misin oraya? Hangi sülale?
Ya.
Hallı'ya mı evlisin? Yok abi, Hallı biziz.
Ya.
Neneme sülalesi Toşallı.
Biliyorum, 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 tamam.
Oraya evlisin ha?
Ya, ya nereden ne bileyim ben.
Oraya. Bu çok
Ben ördü kardeşim, ördü. Bir,
çok sert bu olmayacak.
ya otur, otur dinlene konuşalım.
Dur şimdi.
Otur. Otur dinlene.
Şurada iki odun var. Onlar da halledeyim. Bunlar kuru. Kes beni diye al ile. Ki yerim bir al ile. Kes beni, kes beni, kes beni.
Oğlumu dedim.
Tamam şimdi. Çalımı var bu işin. Çalımını bulmak lazım.
Koskoca ev kaldı, koskoca ev kaldı.
Kaldı. Yemin kaldı.
Yapıp yapmıyorlar şeyler artık çocuk.
Yapmayacaklar bunlar.
Yap. Ay gidi hay. Ey yarabbim Allah'ım ya.
Sen gelmesin buraya. Buraya kesin de sen gelmesin.
Otur dinlenen oğlum.
Sen anlat kam dedemin anılarını anlat.
Oo. Ben, ben seksen iki yaşındayım.
seksen iki olduğuna Allah sana sağlıklı ömürler nasip eylesin.
Ya seksen iki yaşındayım. Çok güzel komşuluk yaptık.
Ya.
Çok güzel komşuluk yaptık.
İyi.
Sen gelmez mi abla?
Git taşındılar. Ezanı yanlış yaptık. Ezanı bir ara düzelteceğim ben. Yanlış yaptık. Ezan için şey yapma şimdi. Varsa şey.
Ay gidelim.
Ezanı inşallah halledeceğiz. Her şeyini yaptırdık, öttürdük ama saati Türkiye saati kaldı. Bulgaristan saati kalmadı. Suç kimin? Erdoğan'ın. Türkiye'nin de saati değişmemesi lazımdı normal şartlarda ama öyle icap etti. Yalan değil, doğru. Şimdi durayım burada. Şöyle. Neredesin sen? Ha kardeş ha de buradasın. Tamamdır.
Şafı güven buradan Kırcaali'ye sürdüler. Kırcaali, Kırcaali köylerine. Arkadaş.
Sürdüler mi? Ha Salman'a gitti, evet Salman'a.
Ya. Bunlar da salmana gitti ya.
Doğru doğru.
Bunlar da, bunlar da bakılacak da. Otur, otur, otur çocuğum. Otur.
Peşin peşin peşin.
Otur vallahi otur sakın. Sakın otur.
Kamera karşı çalışan da aleme karşı çalışkan gözüken. Reklam yapmak lazım.
<laughs>
Sen askerliğini nerede yaptın Şaban Aga?
Ha? Ben çok yerde yaptım askerlik.
As Nerede be?
Çok yerde. Kayacık'ta, orada, burada çok yerde yaptım.
Kaç? E, on dört ay mı?
Vallahi hiç bilmeyen yaşamıyor. Ne zaman serbest bırakırlardı bıraktılar.
Sen e, rahmetli eşin nereliydi?
Allah'dır.
Ma.
Allah'dır.
Bre?
Elbet Allah'dır.
Akraba aldın bizden he.
Ben, ben onu demek istiyorum elbet akraba. Ben Allah'dır.
Sen bizim kızı aldın, iyi almışsın. Enişte misin sen bizim o zaman?
Ya Allah'dır.
Enişte misin haliyle?
Allah'dır aldım aldım.
Kaç yıl oldu e, eşim vefat edeli Şaban Aga?
Eşini böyle iki sene oluyor.
İki, iki mi?
Ya.
Bence daha çok ama neyse.
İki sene oluyor, iki sene.
Ha.
Ya.
Tamam ya, iki sene olmuyor da.
Haydi de haydi arkadaş. İsmi billah, ismi billah. O gibi asker gelirler ama görüyoruz.
Öyle. Sen bunlar zoba yapacaksın değil mi?
Ya.
Çalım, çalım da var aslında zoba. Kim, sen bunları hep kendin mi kırık kırıyorsun? Kırıverecek insanı yok mu?
Kendim olur Adem çocuk var şeyde.
Sen çocuk mu?
Ya.
Sen çocuk İzmir'de değil mi ya? Ya da Türkiye'de?
İz, ha? İzmir'de değil.
Bursa'da mı?
Bursa, Kayacık'ta.
Ha doğru, Kayacık'ta var. Doğru doğru, haklısın.
Dur ben şey, hayır ben. Kızlar Kayacık'ta.
Kızlar.
<clears throat> Adem şeyde.
Türkiye'de. Yurt dışında.
Hayır. Yurt dışında değil.
Bak şimdi ikindi okunuyor ama. Yanlış yaptık. Türkiye saatini düzeltecektik.
Adem o da geldi, kesiverdi odunlara.
Allah razı olsun madem kadar.
Motor, motorla annemsin. Sen de yalnız o da. Bursa'da, Bursa'da. Adem Bursa'da.
Heh, tamam.
<clears throat> Otur, otur dinle, otur dinle bakın.
Bak şimdi. Bunlar çok çok sert. Bunlar çok sert.
Otur, otur, vallahi. Otur dinle.
Dinle ne?
Otur kan neyin nesi, kimin sesi bakalım, bakalım.
Bakalım kan mı?
Bakalım. Bak şuraya bak. Şu karşılara bak. Bizim sizin bunlar. Hepsi kaldı itlerin ellerine.
Vallahi öyle oldu ya.
Vallahi bütün sebebi baktın niye oraya kadar? Oraya nereye kadar bütün sizin.
Nereye kadar? Doğru. Ben orada bak şey e, ceviz sirkeldim küçükken.
Ama bak ne yapıyorsun?
Çatırtı.
<laughs> Bütün bütün sabır şeylerini bütün bütün.
Bitin değil mi?
Bütün sabrı gel ya.
Sabrı gitti. Kapandı her şey.
Arka tarafta bütün bütün sabır gel. Ben gel şurada araba durgurdu. Kadın var geldi. Yolun öyle de nerede bilir.
O bir de son zamanlarda biraz
Sen neyse. Sen ne söyleyeceğim bak burada.
kendini bilmezdi.
Bir dakika yeri var diyor çıktı da. Mızalın yanında.
Ya.
Kimseye vermeyeceğiz dedi. Ölenleri gömeceğiz oraya dedi. Onu mezarlık yapıyorum. Sen söyleyelim dedi. Şurada araba dur burada. Dedik.
Neresiymiş o?
Stos diye onların arkasına bak.
Ha.
Onların arkasına bak.
Ne kadar güzel aslında vasiyet etmiş. Haberimiz yok. Evlatları, oğulları, kızları olarak.
Ya bütün ya. Burasını dedi mezarlık yap.
Aslında yerine getirilmesi lazım bu vasiyete.
Sakın dedi bak.
Sonuçta
Sakın dedik. Başka işlet ya.
ona hep ayrı olarak hala devam edecek.
İşlettirmeyin dediler. Sonra duyduk ki gitmiş karısı varmış. Ne yapalım, ne olacak? Hepsi. Çok iyi adamdı. Kötü değildi. Hiç çok iyi.
İyiydi iyiydi. Dedem.
Çapırı bak, çapırı hepsini ben bıraktı.
Allah rahmet eylesin.
Ben niye bırakayım? Ben, ben bağır eller, sistemin değiller. <laughs> Bizim çapırlar, devirler, bizim onun bak.
<laughs> Ah. Böyle işte.
İleride yere şarı bütün o çayıra, değil şarı kadar. Bütün onun. Ama yok, insan kalmadı artık.
İnsan kalmadı.
İnsan kalmadı artık.
Maalesef.
Şimdi o Sabri Güven çocuğu geldi. Geçen, geçen sene.
Güven çocuğu. Ha.
Evi yüzden yüzden laf yaptım mı?
Ha.
Cesareti yok, evin kuması büyük.
Öyle.
Ötekiler karışmıyorum lan şu hiç.
Birlikten kuvvet, kuvvet doğar.
Ha ya.
Birlik gerek.
Gelmedi, yapmadı, yapmadı.
Hayırlısı bakalım inşallah. Ben çok mutlu olurdum. Ee, hep birlikte bir şeyler olsaydı.
Sen oluşun nereden dedin?
Hmm. Oluşum mu? Allah'dan bir de Ganoslar'da işte. Şu, şu tepeyi Benim annem Ganoslar'da.
Ankara mısın?
Babam da Allah'lı işte. Ben tam buralıyım. Allah'lıyım. Çarmık'tan geldim.
Öyle mi?
Ee, Sarfaleli.
Oo.
<laughs> Sen be, beni unuttun sen şimdi. Sen unuttun beni. Hatırlatacağım, sıkıntı yok. Tanışacağız gene.
Ha. Ya ne yap?
Olsun. Bak sen burada bir ara e, ağaca çıkmıştın. E, kiraz toplayadın. Ferdinge vardı burada. Ferdinge. Hatırlıyor musun?
Ya.
Ha bak orada ben seni çekmiştim. Hatırladın mı acaba? Hatırlamadın ki. Kiraz toplayadın. Gene çıkayım mısın ağaca? Çıkma artık.
Evet, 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 evet.
Ya.
Evet. Eee sabır güven. Buradan gittiler anlıyorsun. Çok fena oldu.
Hmm. Sen ko- konu komşunun artık kalmadı pek buralarda.
Ya burada var hep birine kazması kıranı gören, gören çalayım diye bakıyorlar.
Bre.
E çalıyorlar. Ben bu avdan göre çıkıyor.
Ah be. Neden böyle oldu bu?
Çalıyorlar, hırsızlık yapıyorlar.
Bu insanlık neden böyle oldu? Olmayaydı.
Sabır güven, sabır güven. Ne orada bak buna.
Şey burada mı? İbrahim Aga burada mı? Aşağıda.
O bugünlere gözükmüyor. Kırsalda işliyor.
Aa.
Çalışıyor kırsalda.
Ben şimdi şey Hüsnü, Hüsnü hastamış. Ben ona bir hasta ziyareti yapacağım. Tamam mı?
Kime?
Hüsnü, Hüsniye var ya. Fusniye mi Hüsniye mi?
Ah işte.
Fus, Hüsniye galiba.
Say, say, seydi çocuk. Ga, ga.
Ben e, Şaban Aga şöyle yapacağız şimdi. Bir ara gar yağacak. Ben garda sen muhabbete geleceksin.
Sağ ol kardeşim. Gel bir hafta.
Hatta sen iste yatmaya geleceksin sen.
Bir hafta geleceğiz.
Geleceğim agam.
Bir hafta yatmaya geleceğiz ben.
Sen iste yeter ki.
Hakan.
Ben geleceğim deyince gelirim, unutma.
Sağ, sağ ol, var ol, Allah uzun.
Benden bir isteğin bir şeyin varsa her zaman söyle.
Allah uzun ömür versin.
Sen numaramı bırakacaksın yazılı.
Hakan.
Allah'a emanet ol. Severiz seni.
Gelirsin biraz. Yiyeriz, içeriz, hiç korkmuyorsun şöyle.
Sen iste, her şey yapacağız yeter ki. Her şey yapacağız Allah'ın izniyle.
Sağ ol. Tamam, sağ ol.
Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Ha?
Kendine iyi bak. Yemeğini iyi.
Bak sen o zaman gel, geleceksin kendin besleyeceksin.
Gestos. Ya,
Gelmezsen beslemeyeceksin.
ben seni beslerim. Sütünü de getiririm. Hiç rahat ol.
Hayır, bir, bir şey lazım değil, bende dolu her şey var.
Ben, bizde de dolu her şey. Hiç rahat ol. Sıkıntı yok. Rahat ol. Allah razı olsun.
Bende her şey var.
Hadi sen otur geliyorum. Ben buradan gideceğim öte. Buradan gideceğim. Hadi görüşürüz.
Biraz kıynak versin sen ben.
Gıynak mı? Geleceğim bak, gerçekten geleceğim. Ben hep geleceğim deyince gelirim.
Koş, koş şuraya, tamam.
Tamam.
Ömer her yeri bilirsin ama.
Bilmez miyim ben? Hop. Şaban Aga hoş geldin.
Hoş gelmişim ha.
Ne yapıyorsun be?
Bunu bir kere
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Sen
resim al. Çünkü soncak saç böyle.
Hoppa.
sen misafirliğe geleceğim bak.
Gel gel gel.
Ce cevizle geliyor agacığım ya. Allah razı olsun. Bak.
Gel.
Bak. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi sen ne yapıyorsun?
Çok şükür sağlığın saatin yerine bak agacığım. Ağrın sızın var mı?
Bir şey anlamayan niye olur ne?
Allah razı olsun senden bak.
Ne ben anlamıyorum?
Bak.
<laughs>
Cömert adam nasıl oluyor? Eli açık. Allah razı olsun senden Şaban Aga.
Çok güzel topladım onlar, büyük büyümüyor onlar.
Ceviz topladın mı bu yıl?
Ha?
Toplayacaksın mı?
Yok kardeşim.
Yok, çıkaramayacağım, çıkamayacağım.
Ha çıkamayacağız ama. Cuma günü beraber ceviz toplayalım mı? Çıkmadan.
Yerde toplarlar da orada çık.
Tamam, misafirler geleceksin. Sen beraber gideriz.
Yerde toplar.
Ağrın sızın mı ama sen, sen sıkıntın mı?
Ha? Ya.
Niye var?
Nerede?
Ağrın sızın mı var diyorum. Sıkıntın mı var? Sağlık problemi.
O ben, hepsi gidik.
Niye?
Hepsinden gel gel.
Hepsinden iyisin sen ama bak ayakta duruyorsun çatırtı.
O Allah'a gidik. E yok. Şuna.
Enginsin enginsin.
Sen imam bekleş yap takliye ver. Göç.
Kim mi?
Gel imam.
Oradan sonra ta başka bir sayfa var. Yeni hayat başlıyor. Hiç korkmayacaksın. O ömürlük ebedi. Amel defterin iyi olsun.
Bu götürüne hiç korkmuyorum.
Bence de.
Bu götürden gelir gelir insan da gelmez.
Senin toşal dakısı götürmesin.
İstiyor gelir ya gelmez. Kabul olur.
Ben götürmem, ben götüreceğim diyorsun.
<laughs> O kabresinde görmüş, çok siyrek gelirsin.
Vallahi agacım iki aydır e, Türkiye'de dedim hemen hemen. Birazcık
Kirazın doğrusunda resmi çıkarmışı da bütün dünya gelmiş bana. Ya mı görmüş?
çek, çektim daha paylaşmadım. Ne yapıyormuşlar onlar?
Vallahi görmüşler.
Bre. Daha paylaşmadım onu ben.
Ne bileyim. Görmüşler kirazın doğrusunda.
Sen paylaşma ne görmüşler.
Ya.
Adamlar ne?
Paylaşma yolcu hiç böyle.
Ha, vallahi şey gibi ha. Vermiş mi onlar, ne yapmışlar? Ne yap görüyorlar her şeyi?
Ne görmüşler diyor.
<laughs>
<laughs>
Bre bre helal olsun onlara.
İspanya'da görmüşler, İspanya'da.
Sen İspanya'da kimin vardı?
Yani bir torunlar, kızlar, erkekler var.
E orada mı hepsi? Onlara bir selam söyleyeceğiz biz.
Saludos desde tu abuelo. Desde Hallar.
Allah kabul edin.
Bir halı altagili.
Allah veriyor. Ne sen niyetini?
Ya, yüzü olarak tanıyan, isim olarak pek bilmiyor insanlar.
İsmini ben de bilmiyorum. Onlar yüzü.
Yüzü önemli. Ne yapacaksın ismini? Ali Mehmet de geç.
Çok ineklerim var. Sen buraya gidip götür onları.
İnekleri mi?
Ya.
Nenemin inekleri onlar.
Ya. Çok fazla buraya diye oraya sordum.
Onlar akıllı inek artık kendi evini bilirler.
Bir tane de var. Sizindir o.
Bizde çok var ama nereden baksan on beş tane var. Olabilir.
Emir ufacık yolun ne neydi?
<laughs>
Hayır gidelim maşallah. Nasıl hayatın iyi mi?
İyi çok şükür elhamdülillah. Her şey güzel gidiyor.
İyi.
Çok şükür.
Param bam cebinde.
Param cebimde yok. Telefonum var.
Ne yapıyor?
Sevaplarım var. Sevapla geçiniyorum ben. Daha, daha <laughs> makul. Sen ne yap gidiyor hayatın? Canın sıkılıyor mu?
Bir tane sene yardıma geleceğiz. Sen gözükler ev yapma.
Ev mi yapma?
Evin çatısını yapacak.
Sen mi?
Sizin inşallah.
Bizim mi? Kim yapacağım onu? Yalandır o be.
Vallahi de tamamıyla ben şey.
Kim diyor onu? Emin mi?
Emin ben.
Emin diyor ya.
Yani
Hayırlısı olsun inşallah. Hadi hayırlısı olsun inşallah.
sonuçta.
Seve seve gelirim tabi.
Tabii.
İnşallah.
Hepsinden.
Hele bir yapsınlar süper olur. Kara Şaban sen nerelerdesin lan?
Şey su tutturuyor
Düşersin oradan aşağı.
Düşmeyeceğim inşallah.
Ah Şaban ağa, vallahi maşallah sen nasıl çıktın? Dikkatli ol orada.
Ha oradan baksana.
Allah razı olsun. Sen cömertliğini bütün Allah biliyor.
Ha, yapma, çekme.
Sağ ol, var ol. Allah daha çok versin.
Çekme, yalnız etme.
Dur bir resim çekin, hatıra kalsın be Şaban Aga.
Krizin doğrusuna kadar çek çek topla kadar.
Kirazın doğrusuna mı çekeceğim ben?
Maşallah Şaban Aga ben.
Oh be. Çek vallahi şu ince budanın şuna bakalım ne oldu. Oh be Allah'ım.
Dikkatli ol bak, ayağın kaymasın, yağmurlu yer.
Bir kese biraz kiraz koyuyorsun aşağıda.
Yok yok hiç lazım değil, hiç lazım değil. Sağ ol, var ol. Bizde de var, Allah razı olsun. Görüşeceğiz. Kendine çok iyi davran.
En çok seviyorum böyle bir en çok seviyorum.
Ee, aga ben sevmeyecek insan mıyım?